Have you ever felt?
Are you listening? Damn.
Tamir Et'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir önümde iPhone 6 var. Parçalanmış durumda ekranı. Kasası açık. Biraz darbe almış. Eşek basmış bunun üstüne arkadaşlar. <laughs> Yanlış duymadınız, eşek basmış. Şöyle ki bir çoban arkadaşınınmış bu telefon. Patronu da değiştirmiş, yenisini almış. Sonra bu da boşa çıkıyor. Bunu satılığa koyuyorlar falan filan derken benim elime geçti. 250 liraya satın aldım bunu. Ekran sipariş ettik internetten. Ben test ettim. Dokunmatiği bir basıyor bir basmıyor. Öyle problemleri var. Dokunmatikten olduğunu düşünüyoruz. 250 liraya satın aldık. Yani aslında şöyle, hibritlerden de yapabilir ya da başka arızaları da olabilir. Çünkü kasası da açılmış bu telefonun. Eşek basınca işte üstüne ön tarafını parçalamış. Çoban kullanıyormuş bu telefonu. Bir çoban arkadaşınmış. Patron da yenisini almış. Yeni bir telefon almış. O an herhalde yaptıramamışlar ya da nasıl oldu bilmiyorum. Sonuçta satılığa çıkmış bu telefon. Sonra ben satın aldım. 250 lira ödedim dediğim gibi. Bu arada ben açtım telefonu. Altta iki vida var. Onları söküyoruz zaten hemen. iPhone'ları tipik biliyorsunuz. Öğrendiğiniz artık videolardan izleye izleye. Çok iPhone videosu koydum hatta. İzlemeyen arkadaşlar varsa kartlarını yukarılara bırakırım. Information'larını izleyebilirler. Daha önce muhtemelen çok açılmış bu cihaz. Bir takım plakaları eksik zaten üstünde. Eşek bayağı kötü basmış ama anakarta bir şey olmamış ki görüntü geliyor hala. Ama tam anlamıyla test edemedim. Hani şebekedir, Wi-Fi'dir ya da dokunmatikten dolayı mı yoksa anakarttan dolayı mı bir problem var bilmiyorum. Onu yeni ekranı takınca öğreneceğiz. Dediğim gibi işte telefon bayağı bardeler atlatmış. İyi bir telefon değil aslında. Plakaları falan eksik. Muhtemelen başından çok işler geçmiş bu telefonun. Yeni internetten sipariş ettiğim ekran bu. Bunu bir test edeceğim önce. Jelatinlerini sökmeden. Her zaman bunu size söylüyorum. Sipariş ettiğiniz ekranların jelatinlerini sökmeden ya da Samsung ya da başka markaysa E8000, B7000 kullanarak yapıştırmadan üstten bir test edin ki arıza durumunda iade edebilin. Elma geldi. Elmayı görmek önemli arkadaşlar. Elma yoksa hayat yok demektir. Elmamız göründü. Bir de bakalım dokunma hassasiyeti, ekran parlaklığı vesaire, işte telefonumuzda mı arıza var, ekranda bir problem var mı? Onları bir test edelim. Bugün bu tornavida setini kullandım. Sadece bununla tamir yapacağız. Bunu da sökeceğiz, parçalayacağız, dağıtacağız.
Açılması biraz zaman alabiliyor iPhone 6'larda ve açıldı. iCloud soran arkadaşlar yine olacaktır. iCloud'larını aldım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Çıkışı yapıldı. Sıfırlanması yapılacak sadece. Onu belki Tamir Et Master kanalına atarım. Bu arada dokunmatik hassasiyetine bakıyorum. Basmayan yer var mı? Evet. Problem sanırım dokunmatikle alakalıymış. Eşek basınca dokunmatik fonksiyonu yitirmiş iPhone. Bu arada ekran parlaklığı da fena değil. Çok güzel. Ekranı ucuza aldım zaten. Hatırlamıyorum tam rakamı. 90-100 lira civarı bir şeydi sanırım. Essential Touch var. Home tuşu olmadığı için onu bir kullanalım. Evet, ekran parlaklığı güzel ve parlaklığın şöyle test ettiğiniz zaman sönüp çıkması gerekiyor. Bu önemli. Nötr tepkisiz kalmaması lazım. Öyle anlayabilirsiniz kalitesini. Ekran tamam. Şöyle şimdi bataryayı tekrar söktüm yerinden. Eski ekrandaki tüm ekipmanları, home tuşu, işte ön kamera vesaire grubu, yukarıda kit var, iç kulaklık, sensörler, bir takım şeyler. Her şeyi aktaracağız yeni ekrana. Çünkü ekran üstünde onlar gelmiyor. Onlar iç donanım malzemeler aslında. iPhone'larda bu şekilde eski ekranınızdaki parçaları aktarmanız lazım sağlamsa şayet. Sağlamlığını da muhtemelen takınca öğreneceğiz. Çünkü başka şansımız yok bunun için. Her zamanki gibi arkada plaka var, onu falan söküyorum. Biliyorsunuz, bilenler biliyor, izleyenler videoları. iPhone artık ezberlemiş olmanız lazım. Nasıl sökülüyor, nasıl ekran takılıyor. Çok sayıda iPhone ekran söküm ve montaj videosu hazırladım çünkü. Hemen hemen tüm modelleri yaptık. 8 Plus var, iPhone 10 var, iPhone 7, iPhone 6, 6 Plus, 8 Plus. Hepsi var herhalde. Ya da koymadıklarım varsa onları da yorumlara yazarsanız, belirtirseniz koyarım. Home tuşunu da söktük. Plakaları unutmayın. Ve ya şimdi iPhone'larda şöyle bir durum var. Screw mat'tan bahsediyorum. Hep unutuyorum çıkarmayı. Fotoğrafını çekersiniz. Olmadı birkaç fotoğraf alırsınız. Nereden söktüğünüzü unutmazsınız o zaman parçaları. Çünkü vida boy milimleri farklı hepsinin. Tüm iPhone'larda bu geçerli. Ekran daha önceden değişmiş zaten. Yan sanayi bir ekran çıktı üstünden. Bu plakamız. Bu plaka önemli. Göz ardı etmeyin. Yani ekranla atmayın. Bu kasaya tutunmasını sağlayacak ekranın. iPhone'un herhangi bir yapıştırma madde kullanmıyoruz ekranı takarken ana kasaya.
O yüzden bu plaka sayesinde kasaya ekran oturuyor ve tutunuyor. Tırnakları tutuyor. Alttan da iki vidayı taktığımız zaman ekran yerine sabitlenmiş oluyor. Dikkatlice nasıl söktüyseniz o şekilde arka plakayı da oturtturun yerine. İşte yanında vidaları var plakanın. Onları takıyoruz. iPhone'lar nispeten ekranları diğer AMOLED olmayan, OLED olmayan ekranlar daha doğrusu iPhone X'te OLED'e döndü ekranlar. iPhone 6, 7, 8 grubu olsun. Nispeten Samsung işte diğer ya da başka marka OLED ekranlara göre ucuz fiyatları. Kolaylıkla da değiştirilebiliyor. Videoları izlerseniz kendiniz de evde değiştirebilirsiniz. Ya tek yapmanız gereken bir e-ticaret sitesinden ya da yerel bir cep telefonu teknik malzeme satan toptancıdan ekran almak. E-ticaret sitesinden aldığınız zaman genelde yanında basit tornavida takımı ve kaşık, işte vantuz, pena gibi şeyleri yolluyorlar. Ama teknik servis malzeme toptancısından da tornavida alabilirsiniz. Onlar size uygun açacak tornavidaları verirler. Çünkü iPhone'daki vidalar ve vida boyları farklı olduğu için tornavida milim uçları da farklı. Onları da temin edebilirsiniz oralardan. Yani yakınsa evinize toptancıdan alırsınız. Yakın değilse e-ticaret sitesinden alırsınız. Ya zaten bir gün içinde kargoluyorlar. Ertesi gün elinizde oluyor. Bu arada ben ekipmanı aktardım. Yukarıdaki flex grubunda kamera falan var. Ön kamera, sensörler vesaire orada. İç kulaklığı da arasına koyuyoruz. Ve bir plakası var onun. O plakasını takıyoruz ki çıkmasın yerinden. Oraya otursun ve sağlam bir şekilde kalsın diye. Bunu dediğim gibi test edemedim ön kamerasını vesaire, iç kulaklığı, yakınlık sensörü gibi şeylerini. Anca işte bunları taktıktan sonra test edeceğiz. Şöyle ekran sağlam olduğu için ben söktüm jelatinleri. Eğer sağlam çıkmayan bir şey olursa flexler, ön kamera vesaire, iç kulaklık, onları artık kendim temin etmeye çalışacağım ya da elimdeki hurdalardan söküp takacağım bir şekilde. Bu da home tuşu. Home tuşu takma şekli bu şekilde arkadaşlar. Önden takmıyorsunuz, arka taraftan. Yeri var zaten. Önden takmaya çalışmayın, oturtturamazsınız, potluk yapar. Plakasını da unutmayın kesinlikle. Çok görüyorum telefon plakası da hep home tuşları vesaire, yukarıdaki iç kulaklıklar, sensörler, o plakaları takmıyorlar, bant yapıştırıyorlar filan. Bunlara gerek yok. Plakaları varsa telefonun muhakkak plakaları takın, yoksa da bir şekilde temin etmeye çalışın. Sorunsuz çalışması için bunlar çok önemli. Hatta vida eksik. Ben buradan vida arıyorum bir tane şimdi. O vidayı da tamamlamam gerekiyor. Ki sapasağlam bir telefon olsun elimizde.
Bu arada bataryasının altını görüyorsunuz, leş gibi saçma sapan bir değişik bir yapıştırıcı sürmüşler. Yani o çift taraflı bant da değil. Sarı bir şey. E7000 mi sürmüşler artık, ne yapmışlar anlamadım. Ben çift taraflı bantla tekrar sağlamlayacağım orayı. Bataryanın oynamaması gerekiyor. Yani niye lakır lakır oynasın batarya içinde? Nispeten oynamayacaktır artık. Batarya da sağlamlandı. Zaten üstünde fazla plaka da yok telefonun. Kalmamış söke söke. Kim bilir nerelere gittik, ne ellere geldi bu telefon. Hiç dikkat etmemişler. Bazı arkadaşlar işlerini iyi yapmıyorlar. Böyle dikkat etmiyorlar. Parçaları eksiliyor bu telefonların. Artık plaka olmadığı için ben kendim yapıştırma bantla plaka yapıyorum. Böyle süngerimsi bir malzeme var elimde. Onu kullanıyorum. Çünkü soket, ekran ve dokunmatik soketinin plakaları yok. Herhangi bir darbe anında o soketler yerinden çıkacaktır. Bu da hiç olmadık yerde o telefonun çalışmamasına sebebiyet verir. Ufak tefek böyle dokunuşlar, ufak tefek parçalarla telefonun fonksiyonları hissettirmeye hiç gerek yok. Her şeyi düzgün sağlam takın ki problemsiz çalışsın telefon. Çok basit aslında, yani 1-2 dakikanızı almaz bu dikkat. Tekrar en son bir test yapacağız. Test önemli. Her aşamada test yapın diyorum size. Hadi nispeten iPhone sökmek, takmak 6 özellikle çok basit. Yapıştırma gibi E8000 ve E7000 kullanmıyoruz. 2-3 vidası var. Ama başka bir ekran olsaydı yapıştırmadan önce muhakkak bu işlemi yapardım. Çünkü bu telefonun kameralarını hiç bilmiyorum. Dokunmatik çalışmadığı için tam olarak deneyememiştim. Şimdi bir de onları deneriz. Eğer iTunes sıfırlama işlemleri falan olursa da onu ben Tamir Et Master kanalıma atarım. Onu da information kartını yukarı bırakıyorum. Bu da kamerası. Bu telefonu köylümden satın aldım. İnternetten de almadım. Bit pazarından da almadım arkadaşlar. Köylüm var. İşte hayvanları var. Onun da çobanı var. Çobanı kullanıyormuş. Kırılmış. Sonra kendisine yeni bir telefon almış çobanın. Bu da boşa çıkınca benim de böyle işlerle uğraştığımı biliyor. 250 liraya bana sattı. Böylelikle elime geçti. Bu tamirde bu kadar. 250 liraya satın aldık. 100 lira civarında ekranı satın aldık. 350 liraya mal oldu iPhone 6 bize. Gayet başarılı bir iş oldu. İyi bir ticaret. Video bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve kanala abone değilseniz hala lütfen abone de olun. Diğer kanalımda Tamir Et Master. Oraya da abone olursanız sevinirim. Bu arada Instagram adresim tamiret0. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.